Yattı.
Oyun sonunda oyuncu avantajı S2G kadrosunda.
Buranın yeri fena sıkıntı.
BRA E-SPOR oyuncunda oyuncu avantajı S2G kadrosunda.
Bittin oğlum, vur onu da. Aman dikkat, bravo ki.
BRA E-SPOR oyuncuları Kisyu
Nike da yakalandı.
Allah'ım lütfen.
Naiko'yu da yakaladı. Artık oyun sonunda S2G Bra savaşını izleyeceğiz.
Çok güzel geldik, çok güzel geldik.
3'e 2 oyuncu avantajı.
Adaklarımız kabul olsun Rabbim lütfen.
Özür dilerim, 4'e 3 oyuncu avantajı.
Çok iyi geldik.
Nike da
Kisyu
Hayda, yapma ya.
yakalandı.
Naiko'yu da yakaladı. Artık oyun sonunda S2G Bra savaşını izleyeceğiz.
Hadi abi.
3'e 2 oyuncu avantajı.
Alan nereye attı?
Yakına git, yakına git, yakına git, yakına git.
Özür dilerim, 4'e 3 oyuncu avantajı S2G E-SPOR tarafında.
Tamam.
Solkay bindi aracın içerisine.
Birisi daha doğu, doğu oyun, doğu oyun, doğu oyun.
Bagisiyle tepeye doğru geldi BRA E-SPOR oyuncularının yanına. Çok agresif bir oyun izliyoruz Solkay'dan.
Hadi oğlum, doğu oyun.
Arka tarafa doğru açıyı değiştiren bir Ezel var.
Ezel de farklı noktaya geçmiş.
Kisyu tepeye doğru çıktı Solkay'la karşı karşıya. Storm Solkay'ı yakalayan oyuncu bombasıyla.
Hadi oğlum.
Kisyu skor garantisini aldı pozisyon. S2G E-SPOR tarafında Solkay bindi aracın içerisine.
Hadi chat, hadi chat. Oynatma onları oyun, oynatma onları oyun.
Bagisiyle tepeye doğru geldi BRA E-SPOR oyuncularının yanına.
Hadi.
Çok agresif bir oyun izliyoruz Solkay'dan. Arka tarafa doğru
Ezel de farklı noktaya geçmiş.
Hadi oğlum.
açıyı değiştiren bir Ezel var.
Hadi lütfen. Hadi.
Kisyu tepeye doğru çıktı Solkay'la karşı karşıya.
Allah'ına kurban gücü, devam et.
Storm Solkay'ı yakalayan oyuncu bombasıyla.
Lütfen devam et. Bırakma. Ne olur bırakma.
Kisyu skor garantisini aldı.
Hadi oğlum.
Pozisyon 3'e 3'e geldi. Artık herhangi bir takımda oyuncu avantajı yok.
Yani
9.
Çok iyi ortaya aldılar.
alan kapanmaya başladı.
çok çok orada sıkıntılı bir pozisyon oldu. Buggy'yi oraya çekmesi Sivri Dağ'ın oradaki görüşünü biraz kapattı.
Tamam abi, sakin. Sakin oynayın.
Cover fire'e engel oldu orada Buggy'nin durma yeri.
Ice yap bir şov.
Bir de o anda bakmıyordu kimse. Evden kimse oraya bakmadığı için orada hemen
3'e 3'e geldi.
Hadi bırakma.
Artık herhangi bir takımda oyuncu avantajı yok.
Hadi oğlum. Ne olur bırakma lan.
9. alan kapanmaya başladı.
Ne olur lan.
çok çok orada sıkıntılı bir pozisyon oldu.
Bitiyor. Buradan bitiyor.
Buggy'yi oraya çekmesi Sivri Dağ'ın oradaki görüşünü biraz kapattı.
Allah'ım delireceğim. Delireceğim. Gelsin o win.
Cover fire'e engel oldu orada Buggy'nin durma yeri.
Vallahi bin yarın bambaşka yüz. Ne olur gelsin o win.
Bir de o anda bakmıyordu kimse.
Ne olur gelsin.
Evden kimse oraya bakmadığı için orada hemen birebir pozisyonda üzerine gelen rakibini iyi engel.
Ne olur gelsin artık. Ne olur gelsin. Çok istedik çok. Çok istedik gelsin.
Birebir pozisyonda üzerine gelen rakibini iyi engel oldu buraya spor
Bomba. Hadi.
Ezel arka tarafta, Icy ön bölüme doğru geldi.
tarafı.
Bagisiyle birlikte S2G E-SPOR oyuncuları Kisyu Storm ikilisi tepede.
Çok iyi.
Hadi. Bir bomba daha.
Icy tepeye doğru el bombasını pişiriyor.
Bir bomba daha.
Arka taraftan Ezel,
Bir tane daha at.
Bir bomba daha.
o da bir bomba pişirecek.
Bir bomba daha.
Icy bombasını gönderdi. Storm üzerinde bir miktar
Yapma ya,
Bir bomba
hasar var.
hadi.
daha.
Bu bomba
Icy bir bomba daha gönderecek.
Patlat artık.
iki olabilir.
Bir bomba daha gönderdi Icy tepenin
Patlat artık. Patlat artık.
Yapma.
arkasına. Yine bir miktar
Uy, çok iyi be.
Güzel.
hasar var ama Kisyu canını
Hadi.
Helal.
yeniledi. Icy son el bombasını pişiriyor.
Hadi. 10 puan lazım
Hadi abi.
BRA E-SPOR oyuncularına gönderdi.
bize kanka.
Son anda
Ezel'den arkadan gelen mermiler var ama Icy.
engel oldu buraya spor
Hadi
Ezel arka
tarafı.
oğlum.
tarafta, Icy ön bölüme doğru geldi.
Hadi oğlum.
Bagisiyle birlikte S2G E-SPOR oyuncuları Kisyu Storm ikilisi tepede.
Hadi oğlum.
Icy tepeye doğru el bombasını pişiriyor.
Hadi oğlum.
Arka taraftan Ezel, o da bir bomba pişirecek. Icy bombasını gönderdi.
Aman.
Storm üzerinde bir miktar hasar var.
Bu bomba iki kişilik olabilir.
Icy bir bomba daha gönderecek. Bir bomba daha gönderdi Icy tepenin arkasına.
Yapma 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 yapma.
Yine bir miktar hasar var ama Kisyu canını yeniledi. Icy son el bombasını pişiriyor. BRA E-SPOR oyuncularına gönderdi.
Aman.
Son anda.
Ezel'den arkadan gelen mermiler var ama Icy
Hadi.
Bravo, çok iyi.
Kesiyor'yu düşürmeyi başardı Kalse. Ezel'in pozisyonundan haberdar S2G E-Spor yeniden oyuncu avantajını ele geçirmiş durumda.
Hadi. Ezel artık çok avantajlı ama hadi.
Kesiyor'un garantisini alan isim Hamsici oldu.
3'e 2'lik durum var şu anda. Alan merkezine yakın tarafta
Hadi.
Düş.
S2G tarafı var.
Son bir dakika, son bir dakika, galibiyet kime gidiyor?
Çıktı alandan. Vur onu.
Yapma be.
Vur onu.
Storm'a doğru gelen bir bomba var Hamsici'ye doğru. Storm'un atışları, alan geldi artık, açığa çıkmak zorunda Hamsici.
Hadi abi.
Storm Kesiyor'yu düşürmeyi başardı Kalse. Ezel'in pozisyonundan haberdar S2G E-SPOR yeniden oyuncu avantajını ele geçirmiş durumda. Kesiyor'un garantisini alan isim Hamsici oldu.
3'e 2'lik durum var şu anda. Alan merkezine yakın tarafta S2G tarafı var.
Son bir dakika, son bir dakika, galibiyet kime gidiyor? Storm'a doğru gelen bir bomba var Hamsici'ye doğru.
Allah Allah, vur. Vur oğlum.
Storm'un atışları, alan geldi artık, açığa çıkmak zorunda Hamsici.
Vur oğlum, vur. Vur vur.
Storm tarafından yakalandı.
Ezel hadi oğlum. Ne olursun lan, ne olursun lan.
Storm'dan çok ince bir açıdan çok güzel bir düşürme izliyoruz.
Ne olursun. Ne olursun.
Pozisyonu yeniden 2'ye 2'ye getirdi.
Ne olursun.
Storm ön bölüme doğru Kalse bombasını gönderdi. Storm'a doğru Ezel arkada kaldı.
Yapmayın oğlum be.
Icy Storm'u yakaladı.
Yapma.
Ezel kalktı ayağa.
Yapma ya, yapma.
Mermileri gönderiyor ama yapabilecek hiç tarafından yakalandı. Storm'dan çok ince bir açıdan çok güzel bir düşürme izliyoruz. Pozisyonu yeniden 2'ye 2'ye
Hadi.
Çok iyi.
getirdi. Storm ön bölüme doğru Kalse bombasını gönderdi.
Vur. Adamsın be.
Storm'a doğru Ezel arkada kaldı. Icy Storm'u yakaladı. Ezel kalktı. Bir açıdan çok güzel bir düşürme izliyoruz. Pozisyonu şey yok. Günün son mücadelesinde galibiyet S2G Esports'ta kalıyor.
Yani dün de aynı şekilde son maçta kritik bir galibiyetti.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Bu maçta da bu kritik bir galibiyet haline gelebilir. Puan durumunda değişiklik olmadı. Smash puanı geldiği zaman yani Ulf Espor eğer bir galibiyet alamazsa günün uzamasına sebebiyet olur.
Çok güzel denemeydi. Çok güzel denemeydi.
Belki aşağılardan gelmesine neden olabilir bu S2G'nin son galibiyeti.
İki günde son Miramar mücadelelerinde gülen S2G oldu.